Recep Hocam, bugün Tarihi Pazar Camisi'ndeyiz. Pazar Camisi ile ilgili e, değerlendirmemiz.
Evet. Burası şu anda Pazar Camii'nin önü, şadırvanı şu anda gördüğümüz. Burası çarşı içi meydanı diye geçiyor. Niye çarşı içi meydanı diye geçiyor? İşte burası çarşı. Eskiden burası pazar yeri olarak kullanılan bin dokuz yüz otuzlarda, kırklarda, ellilerde burası çarşı içi meydanı, çarşı burası. O şekilde yapılmış. Cami gördüğümüz gibi taş bloklardan yapılma, beton kullanılmış bak ara katlarda. Dolayısıyla bin dokuz yüz elli altmışlarda beton varmış bak arada. O şekilde kullanılmış.
Caminin yapım yılı aşağı yukarı
bin dokuz yüz elli altı diye geçiyor yaklaşık olarak.
bin dokuz yüz elli altı diye mi geçiyor?
Evet, bin dokuz yüz elli altı. Bu daha önceden de belki varmıştır ama genelde yıkma yapma bizde kültür haline geldi. Dolayısıyla öncesi yıkılmıştır. O şekilde yapılmıştır. Bu camiyi e, içinde güzel böyle hani betonarme olmasına rağmen bu camide namaz kılınca insan huzur bulur mu? Böyle bir maneviyat olarak e, ruh dinginliğini yakalar mı dersen bin dokuz yüz doksanlarda bu camide özellikle sabah namazı gibi namazlarda, e, ikindi namazı, akşam namazı gibi namazlarda bu can e, efendim mesela dini cemaat ve tarikat gibi grupların önemli şahsiyetleri, e, değer verilen önemli isimleri burada birlikte namaz kılarlardı. Dolayısıyla e, bu camiyi manevi yönden güzel kılan tarafı bu gibi mübarek şahıslarla beraber bir namaz kılarsın. Hani böyle cennete girmek için Allah'ım bu kadar mübareğin arasında beni de araya katıver tarzında bir e, kendini ruh dinginliği olarak öyle hissederdik bin dokuz yüz doksanlarda. İşte Nakşibendi olsun, efendim mesela Yazıcı Nurcu olsun, değişik e, cemaatlerden insanların önemli şahsiyetler bunlar. Bu can e, temel taşları olan kişiler burada namaz kılarlardı beraber.
Tabii Pazar Camii deyince bizim gençliğimizde meşhur Bekir Hoca vardı, emekli oldu. Tabii bizim bildiğimizde e, mübarek gecelerde bu camide de beklendiği çok olurdu.
Evet, burası e, Pazar Camii, Merkez Camii.
Evet.
Eski Merkez Camii burası. E, sabah ve ikindi namazında, Ramazan aylarında bu e, hafızlar burada Kur'an tilaveti yapardı. Onu takip ederlerdi. Böyle dediğim gibi e, namazlarda böyle cübbeli, sarıklı, e, sakallı amcalar bol miktarda bulunurdu o zamanlar burada. Dolayısıyla mesela benim babam ta tepeden buraya sabah namazına gelirdi. Husisi böyle babam gibi değişik yerlerden e, namaza gelen insanlar olurdu. Merkez cami olma vasfından ve böyle mübarek şahıslarla haşır neşir olma, sohbet etmek ayrı bir haz, ayrı bir lezzettir. O nedenle buraya Merkez Camii'ne husisi diğer mahallelerden insanlar gelir, burada namaz kılarlardı. E, efendim Kur'an tilaveti takibi yaparlar Ramazan aylarında. Hafıza Kur'an kursunda pişecek olan çocuklar burada talim yaparlardı. Sabah namazı ve ikindi namazında.
E, Merkez Cami, eski Merkez Cami burası. Dolayısıyla çok kıymetli bir nokta.
Özellikle burada Bucak için, bu cam pazarı buraya olduğu için önceden pazar camisi demiş.
Tabii tabii. E, Pazar Mahallesi olmasının sebebi o. Pazar Camii olmasının sebebi o. Dediğim gibi bu burası ve caminin önü burası. Buradan şöyle bak, şu arkadaki esnaflar arası şu cadde komple ta e, Kabak'a kadar, şey Koca Kabak'a kadar e, komple e, köylü pazarı, köylülerin getirdiği malzemeleri yayıyorlar. Oradan da dolanıyor, ara sokağa giriyor. Benim çocukluğumda da ben hatırlıyorum şöyle bir, bir pazar düzeni, bir ara o pazar yeri bir tadilata girdi. Bir şöyle bir, bir hafta bir kullanıldı böyle bir, bir iki hafta. Öyle bir hatırlıyorum yani böyle köylülerin böyle, böyle pazar yerlerine böyle sandıkları yaydıklarını, böyle çocukluğumuzda öyle anlar var. Evet, burası pazar yeri, Pazar Mahallesi. Görüşürüz.